Allah'ın selamı üzerinize olsun. Yine temiz, güzel bir hava, açık havada birlikteyiz değerli arkadaşlarım. Bugün de size üç ayeti kerime okumak istiyorum. Ve bu üç müthiş mucizenin bize ne getirdiğini gözler önüne sermeye çalışacağım. Birinci ayetimiz Bakara suresi iki yüz beş. Hemen girelim hiç beklemeden. Estağfirullah. Ve izâ tevellâ sa'a fil ardi liyufside fîhâ ve yuhlikel harsa ven nesl. Vallahu la yuhibbul fesâd. Sadakallahul azim. Diyor ki onun eline bir güç geçtiği zaman ve izâ tevellâ, bir yönetim, bir idare, bir kuvvet, bir mülkiyet onun eline geçtiği zaman hemen koşar. Sa'a fil ardı, yeryüzünde koşar. Niye koşar? Liyufside fihe ve yuhlikel harsa ve nesl. Yeryüzünde fesat çıkarmak için koşar. Fitne, fesat, terör, anarşi, kargaşa çıkarmak için elinden gelen bütün gücü harcar. Bunu fırsat bilir. Eline bir fırsat geçmiştir, bir güç geçmiştir. Onu değerlendirmek için adeta böyle yırtınırcasına koşar. Başka ne yapar? لِيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلِ. Tarlayı bozar, ekini bozar, tohumu bozar, toprağı bozar, havayı bozar, suyu bozar, atmosferi bozar, çevreyi bozar, denizleri bozar, karaları bozar ve nesli bozar. İnsan neslini, insan jenerasyonunu tahrip eder. Kur'an bize neyin haberini veriyor değerli arkadaşlarım? Bu ne korkunç bir fitne, bu ne korkunç bir fesat. Yeryüzünün başının en büyük belasını bize haber veriyor. Yeryüzünün başının, insanlığın başının en büyük belasını deşifre ediyor. Şifresini kırıyor, önümüze sergiliyor. Diyor ki bunun eline fırsat geçtiği zaman işte böyle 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 yapar. Toprağı bozar, tohumu bozar, ekini bozar, tarlayı bozar, hars.
Ve insan neslini bozar. Ve bunu yaptı da ve bunu bozdu da. Tohumu da bozdu, genleri de bozdu, toprağı da bozdu, yiyeceği içeceği de bozdu, gıda maddelerini de bozdu. Ve insan neslini de bozdu. Şu insan nesline bakar mısınız? Üçüncü türü meydana getirdi ve bütün gücüyle de köpürtüyor, bütün gücüyle de destekliyor ki bu üçüncü tür, nidüğü belirsiz bu üçüncü tür yaygınlaşsın, toplumların içinde böyle bir felaket meydana gelsin. İnsan neslini bozdu, tohumu bozdu, toprağı bozdu. Bunu bize kim haber veriyor? İnsanlığın kurtuluş rehberi, hidayet rehberi Kur'an-ı Kerim bunu bize haber veriyor. Önce ayetleri okuyalım, sonra söyleyeceklerimizi söyleyelim. İkinci ayetimiz Ali İmran Suresi yetmiş beş. Şöyle buyruluyor. Estağfirullah. وَمِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ اِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ اِلَيْكَ. Ehli kitaptan öyleleri vardır ki, öyle insanlar vardır ki onlara kantar kantar mal, mülk, emanet bıraksan onu sana olduğu gibi iade eder. Hiçbir saklama, gizleme yapmadan iade eder. وَمِنْهُمْ مَنْ اِنْ تَأْمَنْهُ بِدِينَارٍ لَا يُؤَدِّهِ اِلَيْكَ اِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا. Öylesi de vardır ki onların arasından içinden bir tek dinarı ona emanet bıraksan onu sana asla geri vermez ta ki sen onun gırtlağını sıkıncaya kadar, yakasına yapışıncaya kadar, onu köşeye sıkıştırıncaya kadar o bir tek dinarı bile sana geri vermek istemez. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْاُمِّيِّينَ سَبِيلٌ. Bunu vermemesinin sebebi de şöyle diyormuş. Leyse aleyna fil ummiyine sebil. Ümmilerin mallarını üzerimize geçirmek, ümmilerin mallarını el koymak, ümmilerin mallarını çalmak, almak, uhdemize geçirmekte bize hiçbir sakınca yoktur. Tanrı, Allah bize bu konuda izin vermiştir. Allah ne diyor? وَيَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Onlar diyor bile bile Allah'a iftira ediyorlar. Bile bile yalan söylüyorlar Allah'a. Çünkü Allah onlara böyle bir izin vermedi. Böyle bir ruhsat vermedi. Şimdi yavaş yavaş anladınız mı? Kur'an kimi anlatıyor bize? Kur'an kimi deşifre ediyor? Kimin şifresini kırıyor? Birilerinin mallarına el koyacak. O mal kendi babasının malıymış gibi Ve bunlara da ümmiler diyecek, goyyimler diyecek. Yani kendi halkından olmayan bütün insanları dinsiz olarak görüyor, imansız olarak görüyor. Kendi halkından olmayan herkesin malına el koymayı meşru görüyor. Bunu da Allah'a yüklüyor. Diyor ki Allah bu konuda bize izin verdi. Evet, ikinci ayetimiz de buydu. Üçüncü ayetimizi de okuyalım, sonra söyleyeceklerimize geçelim. Üçüncü ayetimiz de Ali İmran suresi seksen ikinci ayet. Şöyle buyuruluyor. Estağfirullah. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. İnsanlar arasından müminlere, Müslümanlara, iman eden insanlara en şiddetli düşman, en dehşetli, en şiddetli, en azgın, en azılı düşman Yahudileri ve bir de puta tapanları bulursun diyor. وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا اِنَّا نَصَارَى. Bir de müminlere en merhametli, şefkatli, en meveddet sahibi, sevgi dolu, merhamet dolu insanlar da biz Nasraniyiz diyen Hristiyanlardır. ذَٰلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّسِينَ وَرُهْبَانَ وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Onların arasından diyor kıssisler, keşişler vardır, rahipler vardır ve bunlar kibirlik taslamazlar, kibirlenmezler. Bakın Kur'an öylesine dürüst, öylesine şerefli bir kitap ki kimin hangi hakkı varsa o hakkı sahibine eksiksiz iade ediyor. Birinci tipi anlatıyor. Müminlere en fazla düşmanlık yapanları. Ondan sonra ikinci insan tipini de anlatıyor. Müslümanlara en yakın olan merhamet sahibi. Değerli arkadaşlarım, şimdi anladınız mı ben size Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden örnek vererek Kur'an'ın bize neyi ve kimi deşifre ettiğini. Kur'an